İşte o dalga geçtiğiniz Maşa ile Koca Ayı'nın hikayesini bugün anlatacağım. Hikayesini biliyor muydunuz? Bilmeyenler için anlatayım. İşte üzücü hikayelerinden biri de bu. Maşa yirmi iki yıl önce hayatını kaybetmiş. Amacı sirki çok seviyormuş Maşa. Bir gün sirkte kaybolmuş ve kurt onu ısırarak ölmüş. Alın işte size kurdun resmi. Evet, Maşa buna benzer bir kızmış. Sonra Maşa and the Bear isimli çizgi film çıkarmış. Başına zaten sirk olduğunu görüyoruz. Maşa'nın sirkleri sevdiğiyle bir ara- alakası var. Ve Maşa hayvanlarla konuşmayı seviyordu. Yani normal hayatında da bunu sevdiğini biliyoruz. Yemek istiyor. Yani çok aç ve evcil olduğunu da biliyoruz. Evcilin. Yani kocaya sadık olduğunu da. İşte o Maşa ile kocayının korkunç hikayesi. Siz biliyorsanız videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu hikayenin uzun halinde paylaşacağım çok yakında. Seviyorum. Videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.